Merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte takipçilerim ne isterse yapıyorum videosu çekiyoruz. Az bekleyin arkadaşlar. He, şimdi başladık. Biz burada iki tane gözüküyor arkadaşlar. Ama ben öbür yerden de alacağım. Ee, takipçilerim ne isterse yapıyorum şeyini. Alacağım oradan ne yazdıklarını. Burada iki tane gözüküyor, neyse. Miraç hemen gidip iş bul seviliyorsun. Biliyorsunuz canlı yayında ben iş bulmuştum. Siz de biliyorsunuzsa e, iş bulmuştum. E, orada odunları kazıyordum, bir şeyler yapıyordum. İzleyenler bilir tabii ki de. Bunu geçelim. Miraç Moralo karakter, Moralo karakterini giyip hep öyle kal seviliyorsun demiş. Hemen yapalım. Hem de yapmıştım. E, yüzümü bile göstermiştim. Gerek yok. O yüzden ben çıkayım Minecraft'a girip sizlerdeyim. Geldim arkadaşlar. Şu an geldim. Ve ben telefondan bakacağım. Burada göremiyorsunuz. Dur. Bak Borolo karakterim de burada. Hemen geçelim. Şimdi demiş ki birisi. Ee, dur açayım. Açamıyorum az bekle. Açtım. Az bekle, göremiyorum. Açılsın. Açılsın. Açılsana lan. Abi demiş birisi. Abi demiş, ne var? Ne var? Abi sunucuma beni alabilir misin? E, alamam da maalesef alamam dostum. Alabilirdim de. Ama alamam. Üzgünüm. Hadi başkasına bakalım. Abi zengin ev yap da onun evini içi bize anlat. Gösterip anlat demiş. Hemen yaparım. Hem de dışarı yaparım. Bende bir şeyler yok biliyorsunuz. Ben yaratıcı moddan alıp o evi yapacağım. Ve sizin için o şeyi yapacağım arkadaşlar.
Onu yapınca sizlerleyim. Onu yapınca sizlerleyim hadi. Yaptım arkadaşlar. Tabii ki de yaptım sizin için. Bakın. Burada evin içini diyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki de bu kılıcı bilenler bilir. Ben bunu şeyde kullanmıştım. İş yerinde. Onun için hadi başlayalım. Kırmaya devam et. O kadar emek verdim ama kırmak zorundayım. Ne yapalım? Ne yapalım yani ya? Arkadaşlar bekleyin, kim arıyorlar? Gelenler kapatsın. Arkadaşlar, Rahul ve Rahul abone olan kişiler bana haber vermiş. Tabii ki de grup oluşturduğumuz için evin işi böyle. Onlar bana da abone oldu. Grup oluşturduk diye beni arıyorlar. Ben onları söyledim lan. Şurada su geliyor. Kılıcımı çıkartayım da burada zombiler olabiliyor. Doğru ve huzurlu şeydeyim lan. Burada yoklar. Kır lan kır. Burada bize bir şey yapamaz. Takıldım ya. Takıldım. Atla tamam atladım. Koş lan. Zıpla. Allah Allah.
Sıradaki şeyimiz geliyor. Gelmiş bile, hazırlamışlar. Gördünüz yani evimi de. Hey, yazmış ki Miraç e, dört tane altın elma ye demiş. Bakalım burada vardı galiba. Buralarda yok. Burada da yok. Burada olur be. Hadi be. Hadi be. Arkadaşlar yok. Hadi bekle. İkimiz aynı anda şey alalım arkadaşlar. Şey alalım. Altın elmas. Dört tane. Şimdi böyle gözükebilir. Hemen C'ye basıyoruz. C'ye basınca böyle geliyor. <coughs> Yarın anlatabilirim nasıl oynandığını, nasıl altın elmas. Hemen yazalım. Altın elmas değil mi arkadaşlar? Tamam. Elmas. Tamam. Altın elmas. Tabii ki de elmas, elma yazdım. Tamam, şunları kendime alıyorum. Kırmızı elma yazalım bir de. Kırmızı elma. Z. Kırmızı elma. Silelim. Şunu. Ba. Az bekle, ben yaparım şunu. Ben onları sorarım. Tavuklarım var demek gibi.
Dört tane demiştiniz. Peki burada da yazıyor bak. Pardon abi beş tane. Tamam beş tane yiyeceğim. Sizde kıymet mi kalır reis? Sizin dediğinizi tabii ki de yaparım ben. Hemen yaratıcı moddan ayrılmalıyım. Arkadaşlarım yoksa benden küserler. Varsayılan yok. Zıplayamıyorum bile, görüyor musun? Ve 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 senin ve ve senin ve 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 ve
Biraz azıcık sessiz ol.
dört. Yürü arkadaşlar. Bismillah. Tamam. Şimdi beş. Altı. Yedi. Yemeliyim. Sekiz. Yemeliyim. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Ne çıkıyor? Mor. La. La. Oyunda çıktı. Arkadaşlar ben yapacağım, bekleyin. Arkadaşlar çok resim varmış tablette. O için onun için şey yaptım. Sildim hepsini, geldim. Şimdi açın lan. Açın şunu. O yüzden şey olmuş. Minecraft diye yazılıyor. Minecraft diye yazılıyor. Ama Minecraft diye okunuyor. Arkadaşlar bir şey olmadı. Tek sarıyla kırmızı bir şey çıktı. Emin, eminim zaten bir şey çıkmadığına. Tamam neyse şunları da koy. E'ye koymayalım hadi. Bunu da koymayalım. Koyalım hadi koyalım.
Tavuk kaldı benim peşimde. Abi hepsi de de veren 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 et veren. Ben şurayı süpürüp şey yapıyorum. Süpür. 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 Süpürdüm. Biraz da tablete bakacağım ben. Aa, tablet ne güzel diye. TikTok'lara bakıyorum. TikTok'lara, TikTok. Yeri açıyorum. Kapatıyorum. Pislik geliyor gidiyor. Telefon ne güzel. Ah. Zıplamadan yer kalır. Ve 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 ve. Ve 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 ve. Tam neyse lan, ben de abarttım. Abi bir tane tuzak sandığı koy. Sandığı birisi gelsin. Açı açsın ve tuzağın altında T R T patlasın demiş. Evet yaparım. Yaparım da öyle bir şey yok ki bende. Her gün de yaratıcı modu açıyor zaten be. Yaratıcı. Ben hemen alayım. Ades burada. Arayatı burada. Gep gep. Tuzak. Sandık. Tuzaklı sandık. T R T. Tam ben şimdi çıkıyorum arkadaşlar. E, bizim evin yanına koymayalım. Komşunun evine koyalım. He bu köpeğin yavrunun evisiydi değil mi? Tamam. Şurayı kır. Tamam. Dört, beş. Beşi açıyoruz. Dik dik. Yaratıcı moddayım diye bir şey olmaz.
Dört. E'ye koyup oğlum ne güzel olacak. Ama eve biraz gidecek mi arkadaşlar ya? Abartmadık mı? Komşunun evine gidecek ya. Ne yapalım ya, yapmasaydı. Arkadaşlar iyi ki de demişsiniz. Çünkü bir gün benim ev, evimi patlatmıştı. Böyle ev yaptım. Fakir sanmayın. Hemen şey yapacaktım. Neyse. Oh. Ne olmuş ya? Kapıyı açayım da. Aa, ne güzelmiş. Şunu açayım bakalım. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ha, annem! Annem! Bu ne lan? Bu ne lan? Kim attı bunu? Kim attıysa görecek lan o. Kim attıysa görecek lan o. Kim attıysa görecek lan o. Kim attıysa. Pu pu pu. Pu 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 pu. Aa, patladı galiba. Gizlice bakacağız ama. Arkadaşlar. Gitmiş. Gitmiş. Arkadaşlar. Bu Squid Game'in askeriydi. Bana yapanın patlamış galiba. Oradaydı. Oradaydı. Siz görmediniz ama ben gördüm. Buraya geliyordu. Benim eve geliyordu. Şuraya saklan valla. Sakla sakla. Tık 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 tık. Siz görmüyorsunuz ama. Orada kimse var mı? Tık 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 tık. Tık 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 tık. Orada birisi var mı diyorum. Vallahi benim sesim konuşuyor adam ya. Neyse gidiyorum ya.
Gitti gitti. La böyle şeylerde korkuyorum işte ama. Ben de yaratıcı moddan kaçayım ya. Zıpladım, zıpladım. Biri biri bop bana bip biri bip biri. İki bin yorma yirmi bir. Bip biri bip bip biri bip bip biri bip biri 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 bip biri bip biri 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 bip biri bip biri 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 bip biri bip biri. Neyse, sonraki sonraki şeye geçelim. Demiş ki abi bir tane köylünün yanında çalış. Çalıştıysan e, onu rezil et ve oradan gizlice kaç ve ondan sonra akşam orada iş yap, sabah evine git uyu, ondan sonra yine gel demiş. Yaparım. Tabii ki de yaparım. Biraz uzun oldu ama. Bunu yapmasam mı keşke? Hadi bakalım. Allah. Hadi ya. Arkadaşlar ben şimdi normal modda olsam e şimdi ben e, ölürdüm. Neden diye sormayın çünkü canavarlar beni yerdi. Neyse. La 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 la. Allah. Gizli. He. Bak Burada. Abicim selamun aleyküm. Aleyküm selam, ne oldu? Ben çalışmaya geldim abi. Tamam. Ay, ne, ne oluyor? Ha, bay. Ha. Bayıldı arkadaşlar. Şimdi ben burada bir şey çalacağım. Arkadaşım dediği gibi. Yaprakları çalmıyorum. Yaprakları sever o. Bence yaprakları çalalım. Akşam burada arkadaşlar, siz sabah görüyorsunuzdur. Şimdi yine sabah geleceğiz. Yaptım. Bunu yaptım arkadaşlar. Yaptım arkadaşlar bunu. Arkadaşlar bunun daha çok devamı gelmesi için abone olup like atın. Ve yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.